Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Dostlar, geçtiğimiz hafta maalesef çok kötü bir hafta oldu bize için. İnanın benim de moralim çok bozuk. Çünkü çok malda yakalandık ve ciddi anlamda daha altcoin boğası görmemişken, dominansın daha 55'lerin altına düşmemişken yaklaşık piyasada %30 %50'lere varan bazı altcoin'lerde, düşük market değerlemeli coin'lerde %50'lere varan düşüşler gözlemledik. Umarım likit olmamışsınızdır, kaldıraçtan paranızı kaybetmemişsinizdir, bu manipülasyona gelmemişsinizdir. Maalesef kriptoda çok yüksek getiriler olduğu için bu getiriler dostlar kolay kolay insanlara sunulmuyor. O yüzden psikolojimizi maalesef sağlam tutmak zorundayız sevgili kardeşlerim. Umarım bu video sizler için güzel bilgilendirici bir video olur. Bakın hala tam anlamıyla rahatlamış değil piyasa, fakat güzel yerden tepki aldığımızı görebiliyoruz. Şimdi 50 günlük hareketli ortalamamız olan 92.000 dolar seviyesine gelen beyaz çizgimizden şu anda güzel bir şekilde tepki almış bulunuyoruz dostlar. 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapanış yapmamamız şart. 50 günlük hareketli ortalama ise buradaki mum çubuklarının 50 tanesinin ortalamasını bizlere bu beyaz çizgi olaraktan karşımıza çıkartıyor. 50 günlük hareketli ortalama neyi temsil ediyor diye soruyorsanız, 50 günlük hareketli ortalama dostlar kısa vadeli trendin değiştiğini, yani 50 günlük hareketli ortalama beyaz çizgimiz olan 90 bin doların altında bir kapanış yaparsak trend yönünde bir bozulma meydana gelecektir. Aslında şu anda hala Bitcoin tarafında trend yönlü bir bozulma yok. Yükseliş trendini hala bozmadı. Altcoin'ler gibi maalesef %40'lık bir düşüş meydana gelmiş değil. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin tarafında %15'lik bir düşüş meydana gelmiş. Peki elimizde Bitcoin yok. Biliyorum çoğumuzun elinde neredeyse hiç Bitcoin yok. Altcoin'ler ne olacak? Haydi yavaş yavaş Ethereum'la başlayalım. Şimdi Ethereum'da durumlar birazcık daha maalesef sıkıntılı. Görmüş olduğunuz gibi 50 günlük hareketli ortalamamız yaklaşık olaraktan 4438 bölgesine tekabül ediyor. Gece saat 3 bölgesinde yaklaşık olaraktan 4440 seviyesinin üzerinde kalmamız ve yeşil kutucuğun üzerinde kapanış yapmamız dostlar bizi tekrardan 4000 dolar bandına götürecektir diye düşünüyorum. Burada önemli olan hareketli ortalamamızı kaybetmememiz ve Ethereum tarafında da trend yönlü bir bozulmanın meydana gelmemesi olaraktan çok iyi olacaktır bizler için. Olur da 50 günlük hareketli ortalamayı kaybedersek buralarda diyelim ki 3390 bölgesinde bir kapanış yaparsak ne olur diye soruyorsanız maalesef görmüş olduğunuz ciddi likidasyonların, bakın bu fitillerin tek tek likiditesinin olduğu ve de aynı zamanda imbalansın ilk başladığı bölge olan 2900 burada 2997 bölgesiyle 3000 bölgesi ciddi anlamda destek olaraktan çalışacak bölgedir. Ben aslında şurada görmüş olduğunuz 3100 fitilinin buraya kadar gelmesini dilerdim. Yani bizim için bu Ethereum tarafındaki likiditelerin alınması daha güzel olacaktı diye düşünüyorum. Şu anda daha bu likidasyonu temizlemeden buradaki order bloktan dönmesi, bakın buradaki imbalansı temizlemişiz. Şu bölge görmüş olduğunuz buradaki order bloktan dönmüşüz. Tamam, bu da olumlu. Fakat eğer bu tepki yaklaşık olaraktan bu seviyelerden alsaydı en azından piyasadaki likidasyonları da almış, Ethereum tarafındaki likidasyonları da temizlemiş olacağı için bizler için yukarı dönüş emareleri daha tatlı ve de roketlenmiş bir şekilde olacaktı diye düşünüyorum. Şu anda hala tehlike geçmiş değil. Bu bölgeleri görebiliriz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var dostlar. Kaldıraçlı işlemlerden uzak durunuz. Şimdi dolar dominansına baktığımızda 4.75-4.70 bölgesi bizler için çok önemli. Görmüş olduğunuz yaklaşık 4.74 bölgesi, 4.73 bölgesi çok önemli bizim için direnç bölgesi. Ters koreli olan USDT ile piyasa bizler için şu anda maalesef hala sıkıntının bittiğini söylemiyor. Burada 4.30'un altına doğru bir fiyatlama yapıp görmüş olduğunuz kırmızı bölge, bakın şu kutucuk, bu kutucuğun altında kapanış yapmamız şart dostlar. Eğer kapanış yapmazsak tekrardan bu bölgeler konuşulabilir. Peki eğer burada görmüş olduğunuz beyaz çizginin kırılımı gelirse ne olur? O zaman maalesef sıkıntılı süreçler, trend yönlü bozulmalar meydana gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden dostlar dikkatli olmakta fayda var. Şu anda tepki almış durumdayız. Bu tepkiyle birlikte tekrardan 4.30'un altına doğru bir fiyatlama yapmamız bizim için şart. Dediğim gibi Ethereum 3430 bölgesi, USDT dominansı da 4.30 bölgesinin kırılımının gelmemesi de bizler için çok önemli olacaktır diye ben düşünüyorum. Bitcoin dominansına baktığımızda ise maalesef çok daha sıkıntılı bir grafik bizi karşılıyor. Burada 50 günlük hareketli ortalamamızın hem üzerindeyiz hem de görmüş olduğunuz 58.62 bölgesinin üzerindeyiz. İlk etapta direnç olarak çalışacağını beklediğimiz bölge 59.60 bölgesiydi ve bu bölgede şu anda altında kalmamız bizim için tek olumlu olan emaredir şu anda. Fakat Bitcoin dominansında da şu anda çok bakmak istemiyorum açıkçası. Çünkü maalesef Çok sert çöküşlerde her zaman Bitcoin altcoin'lerden daha sağlam kalacaktır. Bu bir aşikardır dostlar. Şu anda dominans tarafında benim kalıcılık sağlamasını istediğim bölge aslında görmüş olduğunuz kanalın altı. Tekrardan kanalın içine girmemiz Bitcoin dominans tarafında sıkıntıları devam ettiriyor dostlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Sabırlı bir şekilde malımızı satmadan beklemek zorundayız. Kolay kolay altcoin boğasını maalesef kimseye yedirmiyorlar. Others grafiğine baktığımızda ise bu da ilk 10 tane altcoin'in dışındaki coinlerin toplam piyasa değerini bizlere sunuyor. Altcoin'lerin trendini belirlemek için önemli bir charttır. Bizim için önemli bir grafiktir diyebiliriz. Şimdi 50 günlük hareketli ortalamanın altındayız maalesef, görmüş olduğunuz gibi burada 334 bölgesi, 338 bölgesi, yani bu yeşil kutucuğun üzerinde kapanış yapmamız şart dostlar. Görmüş olduğunuz gibi yani burada hani şunu ve şunu istemeyiz. Bakın şu şekilde burada bir trend istemeyiz. Burada bu şekilde aşağı yönlü giden bir trend maalesef istemeyiz. O yüzden dediğim gibi 335 civarının üzerinde bir günlük kapanış yapmamız gerekiyor Others grafiğinde. Others grafiği bizlere şu anda maalesef tehlikenin hala geçtiğini söyleyemiyor. Burada yeşil kutucuğun üzerinde kalıcılık göstermemiz gerekiyor. Burada altcoin dominansını baktığımızda ise bir üçgen formasyonumuz vardı ve de geçen hafta, bakın geçen hafta üzerinde kalıcılık sağlasa bile çok sert bir şekilde insanları içeri aldılar. Bu da ayrı bir soru işareti. Burada yapılan ve burada yapılan fake out'lar dostlar, kriptonun aslında ne kadar da pis bir yer olduğunu bizleri şu şekilde gözleyebiliyorsunuz. Burada önemli olan 10.50 bölgesinin tekrardan kazanılması olaraktan söyleyebiliriz. 10.50 bölgesi kazanırsa altcoin'ler tarafında biraz daha düzelme ve para girişi bekleyebiliriz. Total grafiğine baktığımızda 3.2'nin altında kapanış yapmamamız gerekiyor. 3.2'nin altında kapanış yaparsak maalesef trend yönlü bozulmalar olacaktır diye düşünüyorum ben. Tabii ki de burada 50 günlük hareketlilik ortalamamızda 3.150'ye geliyor. O yüzden aslında biz bu bölgeyi 350 olaraktan düşünebiliriz dostlar. Şimdi total grafiklerinde maalesef Total 3, Total 2'de çok sert düşüşler gördük. Fakat Total grafiğinde Bitcoin'de dahil olduğu için o kadar ciddi bir düşüş olmadı. Bu grafik gayet sağlıklı bir grafiktir. Total 3 bölgesine baktığımızda ise burada karşımıza 50 günlük hareketli ortalamanın şu anda üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Fakat bu demek değildir ki sıkıntı bitmiş, sıkıntı tükenmiş değil dostlar. En azından bir önceki mumun, bakın şu görmüş olduğunuz 934 bölgesi, aynı zamanda buradaki fitil bölgesinin üzerinde kapanış yapması sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Burada bakın Şöyle bir trendin olmasını kimse istemez değil mi? Burada böyle bir trendin olmasını kimse istemez. O yüzden şu anda total 3 grafiğinde de 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıcılık sağlamayız. Maalesef trend yönlü değişimler altcoin'lerin chartlarında gelse de hala total grafiklerinde gelmiş değil. Aslında bu konu bizim için pozitif fakat altcoin'lerin geri dönüş emareleri daha gelmiş değil dostlar. Bunun için de dediğim gibi dolar dominansının 3.30 bölgesinin altında kapanması gerekiyor. Yaklaşık olaraktan altcoin'lerde çok ciddi düşüşler gördük. %40'lara varan düşüşler gördük. Bu sıkıntılı süreçlerin yeri geldiği işte piyasadaki o para bolluğunun, altcoin'lerin yükselişinin hızlandırılmasında artık kim sorumluysa, bakın gerçekten bu yaşadığımız şeyler normal değil. Yani bu son geçtiğimiz bir haftada yapılanlar küçük yatırımcının yaptığı şeyler değil. Bunlar borsaların, market maker'ların yaptığı şeyler dostlar. Maalesef burada bir altcoin boğası geliyorsa bunları kimseye kolay kolay yedirmek istemeyeceklerine adım gibi emindik zaten. Sadece bu kadar sert bir düşüş bekliyor muyduk? Maalesef beklemiyorduk. En azından bu kadar sert bir düşüş gelse bile Bitcoin'deki aşağıdaki likidasyonların birazcık daha alınmasını isterdik. Sağlık olsun diyelim. Önemli olan sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Altın tepside kimseye öyle büyük x'ler sunmuyorlar. Bu piyasada maalesef %50 zarar da edebilirsin. %500 de kazanabilirsin. Bu böyle bir piyasa. Umarız güzel kazançları hep beraber göreceğiz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese şimdiden bol kazançlar dilerim.